Evet arkadaşlar, cümle türleri konumuza yapısına göre cümlelerle devam ediyoruz. Yapısına göre cümleler başlığımızın ilk konusu tek yüklemli yani basit cümleler olacak arkadaşlar. Sık sık bu sorularda karşımıza çıkan ifadeler bunlar. Basit cümle, birleşik cümle. Şimdi hep beraber bunların anlamlarına bakıp örneklerimizi inceleyelim. Tek yüklemli basit cümle demek neymiş? Sadece bir yüklemi olup fiilimsi bulunmayan cümlelerdir. İki şey dikkatimi çekiyor. Birinci özelliğim sadece bir yüklem olacak. İkinci özelliğim ise cümlenin içinde fiilimsi bulunmayacak. Hemen örneğime bakıyorum. Adamın biri Nasrettin Hoca'ya misafir olmuş. Evet. Bu ifadede sadece bir tane yüklemimiz var arkadaşlar. Ve cümlemizin içinde fiilimsi de geçmiyor. İkinci cümlemizde eviniz kutu gibi küçücük bir evdi. Burada da yine tek bir yüklemim var ve bu cümlemde de fiilimsi bulunmuyor. Sarmaşıklarla balkonu örtük bir evdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her üç örnekte de şunu aradım. Tek yükleme olacak ve fiilimsi bulunmayacak. Şimdi diğer başlığıma geçiyorum. Fiilimsi bulunan birleşik cümle. Burada açıklamalı bir şekilde başlıkları yazma sebebim basit cümleyi ve birleşik cümleyi başlıklarıyla beraber karşılaştırma imkanımız olması. Birleşik cümle içinde fiilimsi bulunan cümleye deniyor. Hemen açıklamamıza bakalım. Sadece bir yüklem olup yine sadece benden bir yüklem istiyor. Bu özelliğimi unutmuyorum. Fiilimsi bulunan cümlelerdir. Az önce basit cümlemde sadece bir yükleme olup içinde fiilimsi bulunmayan örnekleri benden isterken şimdi sadece bir yükleme olup yine aynı özellik fakat bu kez örneklerimde fiilimsi arayacağım. Evet, örneğime bakıyorum. Hoca misafire elinden gelen ikramı yapmış. Biliyorsunuz arkadaşlar burada an, en ekim var ve bu benim için sıfat fiil özelliği gösteriyor. Bu cümlede bir yüklemim olduğu için yapmak ve sadece bir tane fiilimsim bulunduğu için ben bu cümleyi birleşik cümle olarak kabul ediyorum. Diğer örneğime bakayım. Hocayı dikkatli dinleyince tüm konuyu anladı. Burada da arkadaşlar hem zarf fiile örnek var hem de tek yüklemim olduğu için yine benim için birleşik cümle özelliği gösterecek. Son örneğim. Bu mahallede tanıdık insanlar çok fazlaydı. Burada dık ifadesi yine benim için bir fiilimsi oluşturmuş ve içinde fiilimsi olduğu için ve tek yüklemi bulunduğu için birleşik cümle özelliği gösteriyor. O halde iki başlığımızı hemen tekrar edelim. Basit cümlede benim için tek yüklem istiyor ve içinde fiilimsi bulunmasını istemiyordu. Birleşik cümlede ise içinde fiilimsi bulunacak fakat yine tek yüklem olacak. Üçüncü başlığımıza geçtiğimizde birden çok yüklemi bulunan sıralı cümle başlığıyla karşılaşıyoruz. Hemen açıklamamıza bakalım. En az iki yüklemi olup bu yüklemlerin birbirine virgül veya noktalı virgülle bağlandığı cümlelerdir. İlk iki başlığımda ben tek yüklem isterken sıralı cümle başlığımda bu kez tam tersi en az iki yüklemi olmasını isteyeceğim. Ve bu yüklemler birbirine virgül veya noktalı virgülle bağlandığı cümle özelliği taşıyacak. Hemen örneğime bakıyorum. Geç vakitlere kadar onunla oturmuş, sohbet etmiş. Örneğimde gördüğünüz gibi arkadaşlar oturmuş ve sohbet etmiş ifadeleri yüklem olacak ve birden fazla yüklem olduğu için bu yüklemler birbirine virgülle bağlandığı için ben bu cümleyi sıralı cümle olarak kabul edeceğim. Yine bakalım arkadaşlar diğer örneğimize. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Burada baktırır ifadesi ve yaktırır ifadesi bizim için iki ayrı yüklem olacak ve bu da bu örnekleri birden çok yüklemi bulunan yani sıralı cümle özelliğine taşıyacak. Son başlığım bağlacı olan cümle yani bağlı cümle. Evet, bakalım bağlı cümlenin anlamı neymiş? En az iki yüklemin birbirine ama, fakat, lakin, de, ki, çünkü gibi bağlaçlarla bağlandığı cümlelerdir. Demek ki ilk ifademi unutmamalıyım. En az iki yüklemim. Bu ne demek? Bazen bağlaçlar çoğu zaman kelimeleri de birbirine bağlar. Fakat ben bağlı cümlelerde kelimeleri birbirine bağlayan bağlaçları istemiyorum. Ben cümleleri birbirine bağlayan bağlaçları istiyorum. Örneklerimize bakalım. Önümde yürüyenin sırtını görüyorum ama o kimseyi görmüyor. Örneğime baktığımda iki yüklemim var mı? Görüyorum ve görmüyor. Benim için iki ayrı yüklem. Peki bu iki yüklem birbirine bağlaçla mı bağlanmış? Ama bağlacıyla bağlandığı için arkadaşlar bu örnek benim için bağlacı olan cümle özelliği taşıyor. Hemen altında diğer örneğim var. Nutkum tutuldu, şaşırdım ama merak etmedim. Birden fazla yüklem istiyordum ben. Tutuldu, şaşırdım, Ve merak etmedim ifadeleri gördüğünüz gibi bu cümlemde, bu örneğimde 3 ayrı yüklemim var ve bu yüklemler birbirine ama bağlaçlarıyla bağlanmış durumda. Demek ki bağlı cümlede unutmamam gereken şey en az iki yüklemin birbirine bir bağlaçla, yani birden fazla cümlenin birbirine bağlaçla bağlı olması gerektiği. Şimdi arkadaşlar yapısına göre cümleleri başlıklar halinde bir kez daha inceleyelim ve örneklerimize geçelim. Tek yüklemli basit cümleler dedik. Bunlar için iki önemli özellik istemiştim ben. Sadece bir yüklemi olması ve bu cümlenin içinde fiilimsi bulunmaması. Adamın biri Nasrettin Hoca misafir olmuş. Gördüğünüz gibi tek yüklemim var ve bu cümlede, bu örneğin içinde fiilimsi bulunmuyor. Diğer başlığım ise fiilimsi bulunan birleşik cümlelerdi. Basit cümlelerden farkı neydi? Yine sadece bir yüklem istiyorum fakat bu kez cümlemde fiilimsi bulunmasını istiyorum. Hoca misafire elinden gelen ikramı yapmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfat fiilim var. Hocayı dikkatli dinleyince tüm konuyu anladı. Gördüğünüz gibi zarf fiilim var. O zaman burada sıfat fiil bulunduğuna göre, burada zarf fiil bulunduğuna göre arkadaşlar her iki cümlede benim için birleşik cümle özelliği gösterecek. Hemen yanında üçüncü başlığım birden çok yüklemi bulunan sıralı cümle. Her iki başlığımda da sadece bir yüklem istemiştim. Sıralı cümlede ise arkadaşlar adı üstünde sıralı olacak ve arkadaşlar en az benden iki yüklem isteyecekti. Bu yüklemler de birbirine virgül veya noktalı virgülle bağlanmış olacaktı. Geç vakitlere kadar onunla oturmuş birinci yüklemim, sohbet etmiş ikinci yüklemim. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır dedim. Baktırır birinci yüklemim, yaptırır ikinci yüklemimdi ve son başlığımda arkadaşlar bağlacı olan cümle, bağlı cümle demiştim. En az iki yüklemin birbirine, en az iki yüklemin birbirine iki başlığımda tek yüklem istedim, iki başlığımda ise birden fazla yüklem istedim. Tek yüklem istediğim başlıklarım basit cümle ve birleşik cümle başlıklarımdı. Birden çok yüklem istediğim başlıklarım ise sıralı cümle ve bağlı cümle olacak. Bağlı cümlede unutmamam gereken konu kelimeleri birbirine bağlayan bağlaç değil, yüklemleri, yargıları, cümleleri birbirine bağlayan bağlaç istiyorum.
En az iki yüklemin birbirine ama, fakat, lakin, de, ki, çünkü gibi bağlaçlarla bağlandığı cümlelerdi. Hemen örneğime baktığımda önümde yürüyenin sırtını görüyorum. Birinci yüklemim, ama bağlacım o kimseyi görmüyor. Görmüyor ise ikinci yüklemimdi arkadaşlar. Şimdi karışık cümlelerle beraber cümle türleri konumuza eğilelim. Evet arkadaşlar, cümle türleri konumuza karışık örneklerimizle beraber devam ediyoruz. Kısaca cümle türleri başlıklarımızı hatırlayalım o zaman. Cümle türleri başlıklarımız arkadaşlar, yüklemin yerine göre cümlelerimiz vardı. Neydi bunlar arkadaşlar? Devrik cümleler, kurallı cümleler ve eksiltili cümlelerdi. Yüklemin türüne göre cümlelerimiz vardı. Bunlar isim cümleleri ve fiil cümleleri olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Anlamına göre cümlelerimiz ise arkadaşlar olumlu cümlelerimiz, olumsuz cümlelerimiz, soru cümlelerimiz ve ünlem cümlelerimiz idi. Ve son olarak da arkadaşlar yapısına göre cümlelerimiz vardı. Bunları da hangi başlıklar altında inceledik? Basit cümleler, birleşik cümleler, sıralı cümleler ve bağlı cümleler olmak üzere 4 başlık altında incelemiştik. Şimdi arkadaşlar bu incelemelerimizi genişletelim ve cümleler üzerinden yorumlara geçelim. İlk cümlemiz arkadaşlar. Parka gittiğinizde hangi oyuncaklarla oynamaktan zevk alırsınız? İlk yapmam gereken bir cümleyi incelerken benim ilk yapmam gereken şey neydi? Yüklemi bulmaktı. Zevk almak. Evet arkadaşlar, yüklemim zevk almak. Peki zevk almak fiil miydi, isim miydi? Fiil olduğu için ben bu cümleme fiil cümlesi diyorum. Hemen yüklemin yerine göre inceleyeyim. Yüklem sonda yer aldığı için sonda yer alan cümlelerime ben kurallı cümle diyordum. Hemen yapısına göre bakalım arkadaşlar. Benim bu cümlemde fiilimsi var mı yok mu? Oynamaktan diyor ve burada arkadaşlar bir fiilimsim olduğu için ben aynı zamanda bu cümleyi birleşik cümle kabul edeceğim. Sonra soru anlamı taşıyor mu bu cümlem? Evet taşıyor. Parka gittiğinizde hangi oyuncaklarla oynamaktan zevk alırsınız? Soru cümlesi olduğu için arkadaşlar ben buna ne diyeceğim? Soru cümlesi diyeceğim. Hemen ikinci örneğime geçiyorum. Oyuncak temasınız kesilirse kuvvetin etkisi ortadan kalkar ve dışarı savrulursunuz. Şimdi savrulmak anlamlı oluyordu ve benim için arkadaşlar savrulmak fiil olduğu için ben bu cümleyi fiil cümlesi kabul edeceğim. Hemen örneğimi incelemeye devam ediyorum.
Olumlu ya da olumsuz olup olmadığına, eylemin gerçekleşip gerçekleşmediğine, bir yargının bulunup bulunmadığına bakıyorum. Oyuncak temasınız kesilirse kuvvetin etkisi ortadan kalkar ve dışarı savrulursunuz. Benim cümlemi olumsuz yapan eklerim, ifadelerim nelerdi arkadaşlar? Ma, me, mez, maz gibi eklerim. Ondan sonra değil edatım ve yok kelimem cümleyi olumsuz yapıyordu. Bu cümlede bu ifadelerden hiçbirine rastlamadığım için bu cümleyi aynı zamanda olumlu cümle kabul ediyorum. Hemen devamında yüklemimin sonda mı, başta mı, ortada mı olduğunu kontrol ediyorum ve dışarı savrulmaktaki arkadaşlar ifademin savrulursunuz ifadesinin sonda yer aldığını gördüğüm için ben bu cümleyi aynı zamanda kurallı cümle kabul ediyorum. Bağlı cümle. Bağlı cümle benim için neydi arkadaşlar? Bağlaç bulunan cümle, fakat bu bağlaç cümleleri birbirine bağlayacaktı. Kelimeleri değil. Bunu unutmayacağız. O zaman cümleleri birbirine bağlayacaksa benim iki yükleme ihtiyacım var mı? Var. Kalkar yüklemim ve savrulursunuz yüklemim ve bağlacıyla birbirine bağlandığı için ben bu cümleyi aynı zamanda bağlı cümle kabul ediyorum. O zaman her iki örnekle de arkadaşlar aklımızda yoğunlaştırmaya çalıştık. İki örneğimizde fiil cümlesi ve isim cümlesinin ne demek olduğunu, yüklemim isim miydi fiil miydi onu kontrol edecektim. Kurallı cümlede yüklemin yeri önemliydi benim için. Yüklemim sonda mı, ortada mı, başta mı onu kontrol edecektim. Hemen akabinde arkadaşlar birleşik cümlede benim cümlemde fiilimsi var mı yok mu onu kontrol ediyordum. Ve son olarak arkadaşlar bağlı cümlede de bağlacın olması fakat bu bağlacın iki yüklemi birbirine bağlaması önemliydi. Şimdi beraber üçüncü örneğimize bakalım arkadaşlar. Okan ilk kez salıncak ve kayacak görmüştü. Evet, görmek anlamlı oluyor değil mi arkadaşlar? Mek mak mastar ekim vardı. Kelimenin köküne ben o mastar eklerini koyuyordum ve arkadaşlar koyduktan sonra da anlamlı olup olmadığına bakıyordum. Mek mak, görmek anlamlı olduğu için ben bu kelimenin kökünü görmek kabul ediyorum ve bunu bir fiil cümlesi kabul ediyorum bu cümleyi. Hemen cümlemde eylemin gerçekleşip gerçekleşmediğine, o yargının bulunup bulunmadığına bakayım. Olumlu cümle diyor. Evet, görmüştü. Eğer görmemişti deseydi benim için mema olumsuzluk ekini kullanacaktı ve bu cümleyi olumsuz hale çevirecekti. Fakat görmüştü ifadesinde olumlu kabul ediyorum. Yüklemin yerine baktığımda yüklem sonda mı? Evet, cümlenin sonunda yer aldığı için benim için kurallı cümle kabul edilecek.
Hemen devamında basit cümle olup olmadığına, tek yüklemi var mı? Var. Peki içinde fiilimsi var mı? Hayır, yok. Fiilimsi bulunmadığı için ve tek yüklemi bulunduğu için ben bu cümleyi aynı zamanda basit cümle kabul ediyorum. Dördüncü cümlemize bakalım. Uzay kampı deyince neler geliyor aklınıza? Evet arkadaşlar, dört başlığımız altında bu cümlemizi inceleyelim. Devrik cümle diyor. Evet, devrik mi kurallı mı olup olmadığını nasıl anlıyordum? Eğer benim yüklemim sonda değilse, ki gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yüklem sonda olmadığı için devrik cümle olarak kabul ediyorum. Soru cümlesi mi? Evet. Uzay kampı deyince neler geliyor aklınıza? Bize bir soru yöneltilmiş. Değil mi arkadaşlar? Evet. O yüzden ben bu cümleyi soru cümlesi olarak da kabul ediyorum. Hemen yanında diyor ki bu cümleyi incele ve fiilimsi olup olmadığını bana bildir. Fiilimsim var mı arkadaşlar? Var. Fiilimsi bulunan cümleye ve tek yüklem olan cümleye ben ne diyordum? Birleşik cümle diyordum arkadaşlar. Ve son olarak tıpkı diğer cümlelerimizde olduğu gibi yine kelimemin yüklemimi buluyorum. Buldum. Yüklemim geliyor ifadesi. Peki bu ifadenin kökü ne? Kökü de gel. Ne yapıyordum arkadaşlar? Mek, mak mastar ekimi getiriyordum. Getirdikten sonra anlamlı olup olmadığına bakıyordum. Gelmek anlamlı olduğu için yüklemim aynı zamanda bir fiil ve fiil olduğu için de arkadaşlar bu cümlemi fiil cümlesine dönüştürmüş oluyor. Şimdi gelin arkadaşlar beraber bir diğer örneğimizi inceleyelim. Evet, beşinci örneğimizde şöyle bir cümleyle karşı karşıyayız. Örtün, üstüme örtün serin karanlıkları. Evet, şimdi biz ilk olarak devrik cümle var mı yok mu? Bunu kontrol etmek için ne yapıyoruz? Yüklemimin sonda olup olmadığına bakıyorum. Evet, bir yüklemim başta, yine bir yüklemim ortada değil mi arkadaşlar? O zaman devrik cümle özelliği gösterecek mi? Tabii ki gösterecek. Peki, olumsuzluk bildiren ifadelere, yani fiiller için maz, mez gibi, ma, me gibi eklere ya da değil edatına ya da yok kelimesine ben bu cümlede rastlıyor muyum, rastlamıyorum. Rastlamadığım için bu cümlemi aynı zamanda olumlu cümle kabul edeceğim. Sıralı cümleyle karşılaştık. Neydi sıralı cümle bizler için? Birden fazla yüklemi bulunan cümlelere ben sıralı cümle diyordum. Peki birden fazla yüklemim var mı? Evet, var. Birden fazla yüklemim olduğu için bu örneği aynı zamanda ben sıralı cümle kabul edeceğim. Son olarak yüklemin türü nedir diyor bana. Örtün.
Yine kelimemi, yine yüklemimi alıyorum ve anlamlı en küçük parçama bakıyorum. Anlamlı en küçük parçam ört ifadesi. Sonuna mek, mak, mastar ekini getirdiğimde örtmek anlamlı bir ifadeyle karşılaştığım için fiil cümlesi olarak kabul ediyorum. O zaman bu cümle benim için devrik cümle, olumlu cümle, sıralı cümle ve fiil cümlesi özelliği taşıyacak. Bu şekilde saptadıktan sonra 6. özelliğimize, örneğimize bakıyoruz. 6. örneğimizle incelemelerimize devam edelim arkadaşlar. Esas mesele bina değil. Evet, hemen yüklememi belirliyorum ve bina değil ifadesinin altını çiziyorum. Şimdi bakmam gereken ilk şey, bu yüklem benim için fiil miydi, isim miydi? Bina değil ifadesi tabii ki benim için isim özelliği gösterecek. Peki değil edatı cümlemi biçimce ne hale getiriyordu? Olumsuz cümle şekline koyuyorduk. Peki benim yüklemim başta mı, sonda mı, ortada mı? Yüklemim sonda olduğu için kurallı cümle özelliği de gösterecek. Son olarak fiilimsi var mı yok mu ve tek yüklemim var mı yok mu? Bir yüklemim var ve cümlemde fiilimsi yer almadığı için ben bu cümleyi aynı zamanda basit cümle olarak kabul ediyorum. O zaman hem isim cümlesi özelliği gösteriyor, hem olumsuz cümle özelliği gösteriyor, hem kurallı cümle özelliği gösteriyor, hem basit cümle özelliği gösteriyor arkadaşlar. Şimdi 7. örneğimizi beraber inceleyelim. Portakal yediğimde elimi yıkamam, bir süre koklarım. Evet, ilk gözümüze çarpan bu örnekte iki ayrı yüklemimizin yer alması. Yıkamam ve koklarım ifadesi. Peki her iki yüklememe de bakayım, isim özelliğimi gösteriyor, fiil özelliğimi gösteriyor. Yıkamak, koklamak. Evet, her iki ifademin de sonuna mak, mek, mastar eklerimi getirdiğimde arkadaşlar anlamlı birer ifadeye dönüştüğü için ben bu cümlelerimi fiil cümlesi kabul ediyorum. Peki sıralı cümle ne demekti? Virgülle yahut noktalı virgülle birbirine bağlanmış olan yüklemler var olması gerekiyordu. Yıkamam, koklarım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cümlem aynı zamanda sıralı cümle özelliği de gösterdi. Peki olumlu olumsuz cümle hususunda benim bu cümleye ne demem gerekiyor? Bir cümle hem olumlu hem olumsuz olabilir mi? Bakalım.
Portakal yediğimde elimi yıkamam. Fiillere ne yapıyordum arkadaşlar? M, ma olumsuzluk eklerini getirerek fiilleri olumsuz hale getiriyordum. O zaman bu haliyle olumsuz mu? Evet, olumsuz. Peki sıralı cümlem devam ediyor mu? Evet, devam ediyor. Bir süre koklarım. Bu ifadede de arkadaşlar olumsuz hiçbir şey olmadığı için ben bu cümleyi olumlu ve olumsuz cümle olarak kabul edebiliyorum. Peki sıralı cümlemde arkadaşlar her iki cümlemde de yüklemlerimin sonda yer aldığını görüyorsunuz. Virgülle ayrılmadan evvel ve virgülden sonrasında arkadaşlar her iki cümlemde de yüklemim sonda yer aldığı için aynı zamanda kurallı cümle, kurallı cümleler özelliği gösterecek benim için. Ve son örneğimize geldiğimizde dedem kimseyi göndermemiş yanından. İlk olarak gözüme ne çarpacak arkadaşlar? Dedem kimseyi göndermemiş yanından derken ben hemen yüklemimi buldum. Yüklemimi bulduktan sonra yapmam gereken ilk şey yüklemimin türünü belirlemek olacak. İsim mi yoksa fiil mi? Evet. Göndermek. Göndermek. Mek mak mastar ekini getirdiğimde benim için ne oluyor bu cümle arkadaşlar? Anlamlı birer ifade oluyor. Anlamlı olduğu için ben göndermemiş ifadesini fiil olarak kabul ediyor ve yüklemim de fiil olduğu için bu cümleye fiil cümlesi diyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. Peki bu fiili, herhangi bir fiili ben olumlu ya da olumsuz hale nasıl getiriyordum? Mema olumsuzluk ekleriyle. Peki arkadaşlar, mema olumsuzluk ekim var mı? Var. O zaman aynı zamanda olumsuz bir cümle olarak kabul edecek miyim? Evet, edeceğim. Peki yüklemin yerine göre başlığımız vardı ve kurallı cümle, devrik cümle ve eksiltili cümleden oluşuyordu. Peki arkadaşlar, yüklemin yerine göre bu cümleyi kontrol ettiğimde yüklemin sonda olmadığını görüyorum, değil mi? Peki yüklem sonda değilse devrik cümle özelliği taşıyor mu? Evet, taşıyor. Ve son olarak tek yüklemim mi var, birden fazla yüklemim mi var? Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek yüklemim var ve bunun dışında da cümlemde fiilimsi bulunmadığı için ben bu cümleyi aynı zamanda basit cümle olarak kabul ediyorum. Peki bu cümleyle ilgili hangi başlıkları söyledim? Olumsuz cümle olduğunu söyledim. Devrik cümle olduğunu söyledim. Basit cümle olduğunu söyledim ve fiil cümlesi olduğunu söyledim arkadaşlar. Şimdi örneklerimizi inceledikten sonra arkadaşlar iki tane soruyla yolumuza devam edelim ve cümle türleri konusunu pekiştirmeye çalışalım. Evet.
İlk sorumuz arkadaşlar, aşağıdakilerin hangisinde eksiltili bir cümle vardır sorusu. Peki ben bir cümlenin eksiltili olup olmadığını nereden bileceğim? İlk olarak biz eksiltili cümleyi hangi başlık altında inceledik arkadaşlar? Yüklemin yerine göre ifademizde, başlığımızda biz eksiltili cümleyi işledik. Peki eksiltili cümle için benden istediği şey neydi? Cümlede yüklem yer almamasıydı. Peki gelin arkadaşlar beraber şıklarımızı inceleyelim. Eleye eleye doğru cevabı bulmaya çalışalım. İnsanı bazen kendi yalnızlığı çağırır. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kurallı bir cümleyle karşı karşıyayım. Çünkü yüklemim sonda, yüklemimin sonda olmasıyla beraber gördüğünüz gibi bir cümlemde bir yüklemim de var. B şıkkına bakıyorum. O zaman A şıkkı benim için eksiltili cümle özelliği olmaktan çıkmış oluyor. Öfkeleri, ümitleri, susuşları diner bir gün. Bakın arkadaşlar, cümlenin sonuna baktığımızda sanki bir yüklem yokmuş gibi duruyor ama gördüğünüz gibi arkadaşlar burada diner ifademiz var ve bu da bizim için arkadaşlar sonda olmayan fakat yüklemim var, sonda değil. O zaman ben buraya kurallı cümle dediysem buraya devrik cümle diyeceğim değil mi? Çünkü yüklemim sonda yer almıyor. C şıkkına baktığımda insan sevgisiz kalabilir mi hiç? Şu ifade benim için bu cümleyi bir soru cümlesine dönüştürmüyor mu? Dönüştürüyor. Peki kalabilir mi hiç ifadesi de cümlede bir yüklemin olduğunu göstermiyor mu? Gösteriyor. O zaman B ve C şıklarımda da yüklem varsa benim için cevap D şıkkı olacak. Fakat beraber inceleyelim. Bütün doğaya hakim olan sessiz bir çığlık. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar cümlem tamamlanmadığı için, bir yüklemim yer almadığı için, bir şıkta bir yükleme yer verilmediği için ben eksiltili cümle olarak D şıkkını kabul edeceğim. Devam ederken arkadaşlar bir sorumuz daha var. O soruyla beraber cümle türleri konumuzu bitirmiş olalım, pekiştirmemizi tamamlamış olalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yüklemin yerine göre farklıdır? Yüklemin yerine göre deyince ben neyi anlayacaktım? 3 başlığım aklıma gelecekti. Kurallı, devrik ve eksiltili cümleler. Şimdi arkadaşlar kurallı cümlem benim için neydi? Yüklemin sonda yer alacaktı.
Devrik cümle için arkadaşlar başta ya da ortada yer alabilirdi değil mi? Evet. Eksiltili cümlemde de ben yüklem istemiyordum. O zaman gelin şıkları beraber inceleyelim. Evet. Kıvanç duyarız sizinle tanışmaktan. Bu cümlemde arkadaşlar yüklemim nerede? Başta. O zaman bu cümle benim için devrik cümle özelliği gösteriyor. Yaşlanınca amcamlara yerleşirim. Yüklemim sonda olduğu için kurallı cümlem. Dağları, ovaları, tepeleri aştım diyor. Aştım dediği için arkadaşlar yine kurallı olacak ve hatırlarsan seni bu konuda uyarmıştım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine sonda yer aldığı için kurallı bir cümlem var. Peki arkadaşlar, kurallı cümle, kurallı cümle, kurallı cümle. Bu durumda yüklemin yerine göre farklı olan hangisi oldu? A şıkkı oldu, devrik cümle oldu. Evet, bu şekilde cümle türleri konumuzu tamamlamış olduk arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.